Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan harika kremasıyla, rengiyle, yumuşacık sünger gibi dokusuyla kek tarifiyle geldim. Çocuklarınıza farklı bir kek yapmak istiyorsanız veya 5 çaylarınızda farklı bir tarif arıyorsanız mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar tarifime geçmeden önce kanalımın daha fazla büyüyebilmesi için kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, diğer videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Şimdi kekimizi yapmaya başlayalım. Kekimizin malzemeleri: 1 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı un, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, arkadaşlar 1 çay bardağı pancar suyu, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 4 tane yumurta. Şimdi yumurtaların üzerine toz şekerimizi ilave ediyoruz. 1 su bardağı toz şekerimizi ve çırpmaya başlıyoruz. Arkadaşlar su bardağı ölçüm klasik su bardağı 200 milimlik. Yumurta ve şekerimizi iyice çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi 2 yemek kaşığı sıvı yağımı ilave ediyorum. Pancar suyumu ilave ediyorum. Arkadaşlar pancar suyu rengini tam istediğim rengi vermediği için daha sonra ben ilave yaptım. Tam bir çay bardağı pancar suyu kullandım. Kabartma tozunu katıyorum. Vanilyamı ilave ediyorum. Ve çırpmaya devam ediyoruz. Bir su bardağı unumu kattım, çırpıyorum. Şimdi ikinci su bardağı unumu ilave ediyorum. Arkadaşlar daha önce yaptığımda 2,5 su bardağı un kullanmıştım. Un markadan markaya farklılık gösterdiği için unu ölçülü bir şekilde koyalım. Bu kekimde 2 su bardağı un yeterli oldu. Şimdi birazdan size kıvamını göstereceğim kekin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rengiyle harika bir kek oldu şimdiden. Şöyle kıvamını da göstereyim. Bu kıvamda olacak arkadaşlar kekimiz. O yüzden un ölçüsü 2 ya da 2,5 su bardağı olabiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar pancar suyunu da daha önceden ben pancarı haşlamıştım. Suyunu bu şekilde değerlendirdim. Haşladığım pancarın. Evet, şimdi kekimizi fırın tepsimize boşaltıyoruz. Fırınımı da çalıştırdım arkadaşlar 180 derecede. Çünkü kekimiz daha önceden ısıtılmış fırında pişirilecek. Arkadaşlar isterseniz ıspanak suyuyla da yapabilirsiniz. Başka renkli istiyorsanız. Ben kırmızı olsun istedim. Pancar suyu kullandım. Ve harika oldu arkadaşlar. Mutlaka tavsiye ederim. Şimdi her tarafını eşit şekilde dağıtalım kekimize. Arkadaşlar çocuklarınız bu keke bayılacak. Çok hoşlarına gidecek. Bir dilim asla yetmeyecek. Mutlaka tavsiye ediyorum yapmanızı. Evet, kekimiz hazır. Daha önceden ısıttığım 180 derecelik fırında pişirmeye. Şimdi fırınıma götürüyorum kekimi. Şimdi ben kekim fırında pişerken kremasını hazırlayacağım arkadaşlar. Kreması için bir paket krem şanti kullandım. Bir paket krema. Şimdi kremamızı çırpıyoruz koyulaşana kadar. Arkadaşlar isterseniz bir tatlı kaşığı kadar bal kullanabilirsiniz. Biz çok tatlı tüketmediğimiz için ben bal kullanmadım. Kremaya isteyen bir tatlı kaşığı bal kullanabilir. Kremamızı iyice çırpıyoruz. Çırptıktan sonra kremamı kekim pişene kadar buzdolabında bekleteceğim arkadaşlar. Evet, kremamız hazır. Kekime bakacağım şimdi. Evet, kekim pişmiş arkadaşlar.
Şöyle kürdan batırdım. Evet, kekim hazır. Daha önce de söylediğim gibi kremamı kekim pişene kadar buzdolabında beklettim. Evet arkadaşlar, kekimiz soğudu. Şimdi kekimizi ortadan ikiye kesiyoruz. Arkadaşlar kekimizin mutlaka soğuması gerekiyor. Çünkü krema süreceğiz üzerine. Soğuduktan sonra bu işlemleri yapıyoruz. Ve kekimizin bir tarafına kremamızı sürüyoruz. Arkadaşlar ben burada keki ters çevirmem gerekiyordu. Krema sürdüğüm keki kekin alt tarafına sürecektim. Unutmuşum. Sizler mutlaka keki ters çevirin. Kekin alt kısmına sürün kremayı. Ben bir kere kremayı boşaltmış oldum kekin üzerine. O yüzden geri ters çeviremedim. Sizler mutlaka kekin alt kısmına sürün kremayı. Şimdi her tarafına gelecek şekilde kremamızı sürüyoruz kekimize. Şimdi diğer kekimizi ters tarafını çevirdim. Başka bir tepsiye almıştım arkadaşlar. Bu şekilde kapatıyoruz kremamızın üzerine. Kekimizin diğer yarısını. Evet, kekimi başka bir tepsiye aldım arkadaşlar. Şimdi ortadan kesiyorum. Şimdi dilimleri ayırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu keki yaptıktan sonra marketlerde satılan süt dilimli keklerden bir daha alma ihtiyacı hissetmeyeceksiniz çocuklarınıza. Onlardan daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi servis tabağıma alacağım dilimlediğim keklerimi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar harika görünüyor. Evet arkadaşlar, ben bir kısmını servis tabağıma aldım. Üzerini çikolatayla süslüyorum. Sizler isterseniz başka şekilde de süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde çikolatayla süslüyorum. Arkadaşlar malzemeler tam ölçüsüyle açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Tam ölçülü bir şekilde malzemeleri açıklamalar kısmından görebilirsiniz. Arkadaşlar daha önce de söylediğim gibi bu keki isterseniz ıspanaklı da yapabilirsiniz veya kakaolu. O şekilde de çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar harika bir kek oldu. Rengiyle, tadıyla muhteşem bir kek oldu arkadaşlar. Mutlaka tavsiye ediyorum. Ben şimdi tadına bakacağım. Arkadaşlar bir videomun da sonuna geldik. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar tadı da harika kekin. Mutlaka tavsiye ederim yapmanızı. Şimdiden sizlere, bizlere afiyet olsun.